Selam, Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda aşırı fazla popüler olan Skibidi Toilet'e tepki çekeceğiz. Normalde kalkıp buna tepki çekmezdim fakat fark ettim ki izleniyor. Niye çekmeyeyim? İlk videodan başladık. Bu video zaten başladı, başlayan video. O yüzden hikayeyle alakalı pek bir şey olmuyor ilk videolarda. Yine de biz bir bakalım. Bütün bölümleri izleyeceğim çünkü zaten bu videoda. O yüzden maalesef ilk bölümlere de katlanacağız. Çok bir olay yok ama izlemek gerekiyor. Gerekiyor tabii ki de. Şimdi ben bir yarım saat boyunca aynı şarkıyı mı dinleyeceğim? Neyse. Bu da boss sanırım. Ordu olarak gezmeye başladılar. Bir de kameralar var. Kameralarla falan savaşıyorlar. Bunlar o bölümlere de geleceğiz. Restoran tarzı bir yere daldı bu sefer. Büyük bir şey geldi bu sefer. Onun büyük versiyonu ilktekinin. Bu uçan versiyonu galiba. Bunlardan bir sürü var arkadaşlar. Bir tane falan da yok. Değişik bir yaratık. Hikayesi falan var mı yorumlara yazmayı unutmayın. Ona da tepki çekerim belki. İzlenirse bu. Ha, bu sefer ilk videonun aynısı ama biraz farklısı. Video çeken kamera şu an herhalde arkadaşlar. Sifonu çekti. Öldü o da. Sifonu çektim zaten ölüyor. Kameralar iyi. Tuvaletler kötü galiba. Ha, boss geldi. Hepsi niye aynı şarkıyı söylüyor? Bu ne saçma bir şey. Neyse. Jumpscare attı. Yani kameralar bunlar işte arkadaşlar. Bunları diyorum. Şimdi ordu olarak savaşıyorlar herhalde. Aynen öyle. Bakayım kameralara diyecektim de bakamadık. Neyse olsun. Bu sefer de ölmüş galiba. Herhalde bilmiyorum. Mezar tarzı bir şey vardı orada. Heykel. Anıt tarzı bir şey ya. Bak hepsini öldürüyor işte böyle sırayla. Bu da kaçıyor. Bak üstünde boyadı. Kamera diye işaretledi. Bunlar zaten savaş içinde. Kamerayı kovalıyor tuvaletler. Polis tuvaletler buna saldırıyorlar. Bu sefer bu ne? Kürsü var önünde, kitap okuma şeyi. Bu ne oğlum? Öldü mü lan? Biri girdi. Kameralar girdi. Bak küçükler kaçıyor. Boss yiyor. Kameraları yiyor. Tuvaletler daha güçlü galiba ama küçük olanlar kameradan kaçıyor ve kamera öldürdü büyük olan tuvalete. Bu sefer ne oluyor? Bu sefer iki tane dev ve diğerleri küçük de değil aslında oğlum onlar. Onlar da büyükmüş yancıları. Bu ne lan, örümcek kamera gibi bir şey var. Ya biz hep bu şarkıyı mı dinleyeceğiz abi? Kulağım kanadı.
Az önceki lazer atıyordu. Bu da zaten gözünden lazer atabiliyor. Onu gördük zaten. Bu ne? Bunun da şeyini çektiler sifonuna. Bu ne oğlum? Yukarıdan bir tane daha geldi. Bu ne oğlum lan? Yaşlı tuvalet. Kameralar niye yürüyor koşmuyor? Neyse. Arkadan bir şey geldi. Kameralar da kaçıyor. Bu ne? Değişik bir şey. Bu ne? Dans yapıyor. Kamera niye dans yapıyor yani? Kovalıyorlar, bu da dans ediyor. Evet. Evet. Çok mantıklı. Patlattı hepsini bir tane kamera. Ondan dans ediyorum zaten. Planları var herhalde. Aşağı itti. Düştü. Bu sefer tuvaletler kazandı. Normalde hep kameralar kazanıyordu. Evet, tuvalete kamera bağlamış. Aralarına sızdırdı. İçeri izliyor da bunlar fark etti. Aynen öyle. Fark ettiler. Şimdi kameraya da saldırdı bunlar. Aynen öyle. Düşündüğüm gibi oldu. Şimdi ne oluyor? Plan yapıyorlar herhalde ama şarkı söyleyerek aynen. Füze mi atacak üstüne? Lazer gibi bir şey attı aynen. Boss olan öldü galiba, büyük olan. Yo, ölmemişler. Örümcek tuvalet. Helikopter tuvalet vardı orada, uçuyordu. Bu ne? Ha, boss olan işte ölmedi. Bunu şimdi yakacak gözleriyle aynen. Şimdi bu neymiş? Kamera. Bu ne oğlum? Asker tuvalet geldi. Bunu da ezdi bir tanesi. Kim ezdi bunu? Bunu da ezdi. Büyük kameraman gibi bir şey geldi ve örümcek olanı da ne yapıyor? Tuttu elinde patlattı. Bu ne kamera mı? Kamera, kameraman. Galiba boss, bu da onların boss'u. Aynen bak. Diğerleri oturmuş izliyor muydu? Vurdu bir tane de yine kamera aldı. Diğerleri oturup izliyormuş harbiden, evet. Bak lazer atabiliyor bu da. Şuradan. Alkışlıyor oturan kameramanın da. Saçma. Elinde tuvaletleri falan patlattı. Büyük olan boss geldi sinirli. Üstüne ateş etti de kalkan çıkarttı arkasından. Onun arkasından da şu asker olan değil, ilk baştaki asker tarzı bir şey geldi. Kaçtı. Yenildiler. Yine yenildiler tuvaletlere. Bir tanesini kaçırmışlar herhalde. Sorguya çekmişler de bunlar hep aynı şarkıyı söylüyorlar. Siz hiç uğraşmayın bence. Bu şeyi soruyorlar. Bosslarını soruyorlar. Ne oluyor lan? Çarpıldı. Ha tamam, öldürdüler bunu da. Ha, boss da geldi zaten buraya. İçeriği patlattı.
Yine bölüm bulamamışlar, fikir bulamamışlar. Aynısını koymuşlar da boss'u öldürmeye çalışıyorlar yukarıdan. Fark eder ki. Bak kafasını çevirdi, döndürdü, bir şey yaptı, onları da yedi. Yedi değil aslında. Gözünden lazer atıyor. Bu ne lan? Beş kafalı tuvalet geldi. Bunlar ne yapıyor? Laboratuvardalar kameramanlar. Tuvaletler bastı içeriye de ben başı tam göremedim ya ne yapıyorlar. E, kaçtı bunlar geri. Ne var ki? Ha, dev kameraman var. Işın attı oraya. Patlattı hepsini. Tamam. Öyle yapıyor. Bu sefer ne oluyor? Tuvaletler kameramanı dövüyorlar. Bu tek başına indiriyor tuvaletleri. Güzel. bir ve iki. Bak, bunu yenemezsin kanka. beş tane kafası var adamın. Bunda diğer... Bu ne lan? Radyo bu. Kameraman değil. Radyo indirdi bu sefer de. Ne oluyor? Radyolar geldi. Bunlar kameraman değil. Bunlar da rakibi galiba. Radyo kaçıyor. Ne yapıyor bu? Kameramanlar falan var. Büyük bir tane radyoya müzik açtılar ve hepsini geri, geriye doğru ittiler. Bu eleman niye dans ediyor burada? Şu an yorum yapacak bir şey bulamıyorum. Yumrukluyor. Aynen. Sizce hangisi kazanacak, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin yüzde kaçı abone olmuyor bir bakın. iki bin abone olalım bir zahmet. Yani bu sefer de yine radyolar geldi, kazandı da kazandı diyecektim de bu sefer maskeli bir tuvalet geldi. Bu ne yapacak? Buna da birisi ışın attı bu sefer. Kameraman geldi bir tane büyük bir şey kırmızı. Başka müzik çalıyor Allah'a şükür. Oturdu. Keyif yapıyor. Bunlar ne yapıyor oğlum? Partiliyorlar adamlar. Kapıları çaldı. İçeriye biri girdi. Bu radyolar girdi. Bir de küçük kameramanlar bu ne yapıyor? Ha, bunu da yendiler. Tamam. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar bakalım. Bunlar nerede yaşıyor oğlum? Böyle yol mu var dünyada? Bunlar başka gezegenler herhalde. Zaten yaratık gibi bir şey bunlar da. Bir tane şapkalı tuvalet var ve fark ettiler kameraya çeken adama. Büyük bir şey geldi. Yine aynı. Büyük olan geldi kırmızı. Kırmızı tokatlıyor hepsini. Kırmızıya karşı şansları yok da. Sanırım şu büyük olan vardı ya. O bu kırmızıyı yenecek en sonunda. Selam diyor. Helikopterli bir şey geldi radyo.
Bu ne lan? Geri kaçıyor. Bak, bak büyük gelecek diyecektim de bu zaten güçlüymüş. Müzik kesildi. Bu hepsini yeniyor. Bu aşırı hızlı bir şey. Küçük falan dedik de. Hızlıymış bu. Bu ne yapıyor oğlum? Bunu zaten yersin de. Yenemediler bu sefer. Tuvalet kazandı. Hızlı bir şey geldi ve bir tanesini kaçırmışlar. İki kişi tutuyorlar. Bu ne oğlum? Akrep tuvalet geldi. Uydurdum tabii ki de, başka bir şeydir de. Ne oldu, bir şey bağladılar buna. Kameramanları kötü yapıyorlar. Kötü kameraman. Bu ne yapıyor abi? Üstüne çıkmış tuvalete. E, ayaklarına girdi neyse. Bu da zaten sıradan tuvalet. Bu kim? Bunu galiba ilk defa görüyoruz. Bu farklı kameraman bu. Bak kötü yaptıkları kameramanı da almışlar. Savaşıyorlar. Bak başka kameramanlar da kötü olmuş. Çoğunu yakalayıp kötü yapmışlar. Bu ne? Bu asker tuvalet de farklı bir asker tuvalet. İlk baştaki asker tuvalet değil. Bak yine geldi bizim kırmızı radyo da. Bunu artık yerler muhtemelen çünkü bayağı şey yaptı, artistlendi millete. Bu ne? Birkaç tane tuvalet saldı da onları çiğner abi. Başka bir çözüm bulun siz bunu abi. E, yine tam kazandılar. Şunu yaptıysa zaten kazanmış oluyorlar. Onu anladık zaten. Ki kazanamadı. Galiba bu da gidecek bu, bu bölümde. Bunu da kötü yaptılar. Bunu da kötü yaptılar. Bunu kötü yaptılarsa zaten işleri bitti bu kameramanların. Tuvaletler kazanır. Bak kırmızı kameraman kötü olduysa zaten kaybedecekler demek. Radyolar geldi yine. Bu boss zaten, bu boss'u yenerler mi bilmiyorum. Bu galiba hiç ölmüyor son bölüme kadar. Şehri falan patlatıyor manyak. Gözünden ışın falan atıyor da kime saldırıyor bu? Kimseye saldırmıyor galiba da. Bu sefer tuvalet olmayan tuvalet adam geldi. Böyle tuvaletin içine mi girmiş lan bizim kameraman? Anlayamadım. Yine depo gibi bir yere girdi. Yine kötü kameraman. Kötü kameramanı indiriyorlar. Grup olmuşlar bak. Örümcek tarzı bir tuvalet şey yapıyorlar kameramanların içine. Öyle kötü yapıyorlar kameramanları. Bu da zaten iki dakikaya ölecek. Boşuna şey yapmayın. Hepiniz öleceksiniz. Eğer boss değillerse büyük bir şey muhtemelen öleceklerdir zaten. Kötüleri topluyorlar, iyi yapmaya çalışıyorlar. Direkt zaten içindekini çıkarttılar, örümcek gibi olanı. İyi yaptılar bunları da, güzel. Yine baskın yediler. Şu boss da şu kamerayı nasıl yenecekler hala bilmiyorum. İmkansız, bak silahı ona verdi. Sen hallet gerisini diyor. Kaçıyorlar.
Ara sokağa girdiler saklanmaya. Kameramanlar aşırı güçsüz kaldı. Muhtemelen kaybedecekler. Oturuyorlar. Aa, yeni kameraman geldi. Bir zahmet artık. Çünkü hepsini çiğniyorlardı. Bak kötü kameramanları falan hep iyi yaptı. Şimdi bunlar yanındakileri hepsini falan indirir. Dans ediyorlar abi. Neyse. Arkadakini de iyi yaptı. Şimdi bunun sifonunu çeker indirir aynen. Tamam, okey. Güzel. Toparlandınız. Bir bölümde toparlandı adamlar. Bu sefer binayı falan yakmışlar. Bunlar da mı kötü? Hepsini, neredeyse hepsini kötü yapmış bu manyaklar da bu. Ayakları kolları falan var oğlum, bu ne? Dövüyorlar. Ya yok. Bu tuvaleti de indirdiler zaten. Güzel. Bak bak nasıl sinirli adama. elli tane yumruğu yapıştırdı da bu ne yapıyor? Tamam. Bir şey yapmıyormuş. Bu ne? Yo, kameraların hepsi iyi oldu. Bu galiba silah tarzı bir şey bu sefer. Kameramanı iyi yapacaklardı, o büyük titan var ya. Onu iyi yapacaklardı da bu manyak araya girdi. Şu hepsinin lideri olan. Boss olan. E, indiriyor hepsini. Ne oldu? Bunu televizyon geldi bir tane. Her türden şey getiriyorlar. Bu ne oğlum, mavi bir ışık attı. Dondurdu mu lan? Tuvaletleri durduruyor galiba onun ışığını. Mor ışığı aynen. Bunu direkt büyük tuvalete yapsana abi. Ne uğraştırıyorsun bizi? Okey, güzel. Bu da güçlüymüş herhalde. İki bölüme gülüyor mu lan o? Televizyonun içinden. İki bölüme bu da ölecek muhtemelen. Niye siyah ekran oldu? Bu ne? Bunun adı neydi lan? Şu şeyin elinde neyse. Tuvaletler yine geldi. Yeni karakter gelecek muhtemelen burada da yok. Televizyon adam geldi bak. Bir tane daha büyük televizyon geldi. Bu sefer televizyonlar kameralara yardım etmeye geldi, radyolar gibi. Bu ne oğlum? beş tane ışık attı adamlara. Deliriyorlar. Sifonunu çekti. Bu da okey yapmazsa ben bir şey bilmiyorum artık. Yo, bu gülüyor. Diğerleri böyle yapıyor, bu gülüyor. Güzel. Bu sefer ne oluyor? Boss'u mu öldüreceksiniz ya? Bu ne takıyor lan kamerasına? Neyse. Durdurdu mu? Yo, başka bir şey oldu. Vantilatör mü geldi yine? Yine değil. Gelmemişti hiç. Bu ne oğlum? Bu boss geldi şeylere. Kameramanlara. Şu dev galiba bunları bayağı yardım eder de. Başka müzik çalıyor bu sefer bundan da. Her karakterden farklı müzik çalıyor. Bu kendi sifonunu çekti oğlum, manyağa bak. Neyse. Bu da Ne olacak şimdi oğlum? Burada bitirsenize direkt bölümü. Bu da şeyli gülücük yapıyor. Böyle. Bu sefer neredeler? Küçük kameralar niye uğraşıyor oğlum? Kötü kameralar işte, bunları da düzeltmeye çalışıyorlar yine. Bunlar direkt kendisinden attılar örümceğe. Bu ne oğlum, kendileriyle dövüşüyorlar. Şu galiba şey, televizyonlar hipnoz etme gücüne falan sahipler. Bu ne çıkartıyor onu anlayamadım. Bu ne oğlum? Doktor Octopus geldi Spider-Man'deki. Yine büyük kamera. Kamera değil pardon, televizyon. Televizyon var, radyo var, kamera var, tuvalet var. Ben nereden ezberleyeyim bunları? Ne oldu? E bunlar da mı öldü? Yo. Arkadan başkaları geldi de bak galiba o büyük olanlar öldü. Nasıl öldüler bilmiyorum, ben tam anlayamadım burayı. Var ya inşallah telefondan kayıttayımdır, neyse. Bu ne? Tuvaletlere tuvalet attı. Aynen bu ölmemiş. Ben az önce siyah şey oldu ya, öldü zannettim. Bu ne? Bu işte o dört kollu olan. Bak bak. Surata bak, tırstı. Neyse bu da ölecektir zaten illaki. Oğlum bak. Açtım şu an ağzımı. Bu ne? Bu ne oğlum? F B I şeye gelmiş. Asker tarzında bir şey bu da. Ne oluyor? Hoparlör falan taktı. Bunu da yendi. Bu çok güçlü bir şey galiba. Adamda elli tane silah vardı, bunu yendi. Bu ne oğlum, bu değişti mi? Yo. Bak birisi daha geliyor. Ha, bu kötü yaptıkları radyo gelecek şimdi. Bu kötü yaptıkları kırmızı radyo kaç bölümdür zaten ortada yoktu. Şimdi gelecek bunu direkt. Ya bak sinirlendi. Ki son sinirlenmen de bu olacak. Cidden ben buna tepki çekmek istemiyordum da niye oturup çekiyorum şu an farkında bile değilim. Neyse. Kırmızı kamerayla dövüşüyorlar. Kamera değil pardon, radyo. Karıştırıyorum hep. Televizyon bu da. Bu galiba kırmızıdan daha da büyük. Yok, indirdi bayağı kırmızıya bu. Kırmızı kaçıyor. Bu bayağı güçlüymüş dedik ya. Bak bu şeyi de döver. Şu dev boss tuvalet var ya. Bu ne? Bunlar farklı farklı şeyler yapıyor. Neyse.
Yine basit bir şekilde dövüşüyorlar da bu arkasına füze takmış manyak. Patladı. Yine kırmızı geldi kaçarken. Diğer tuvaletler de görüyor. Tuvalet değildi onlar, pardon, kameraydı. Şu siyah kameramenden kaçıyorlar. Kameraman. Televizyon. Her neyse. Bu ne? Dinozor tuvalet geldi arkadaşlar. Yo, bu bayağı tanka falan benziyor da. Oğlum bu indiriyor lan. Yo. Kafasına bir şey geçirdi de direkt gitti. Uuu yapıyor. Özür dilerim uuu dediğim için. Neyse.
Yeni Cif Power and Shine Konsantre. yüzde elliye varan fiyat avantajıyla.
Ağzından kameralar çıkıyor. Evet. Her bölümü aynı yapıyor neredeyse manyak. O yüzden ne diyeceğimi zor buluyorum. Bu sefer ne oluyor? Şehir bayağı yıkılmış falan. Büyük siyah yine kalktı. Şu kamera diyecektim bak. Adı ne şunun? Televizyon. Boss'la savaşacak. Bunu bekliyorduk kaç saattir. Üstüne lazer attı da işlemiyor galiba bunu. Yo, kırmızı bir şey attı. Bu, herhalde bu boss ölecek muhtemelen şimdi. Aynen, bir şey yapamıyor. Dondu ve arkadan testereli bir şey geldi, bunun kameralarını şeylerini kesiyor. Radyolarını kesiyor. Bu indirdi bunu da zaten de senin şimdi kameraların kalmadı abi. Ben kamera diyeceğim bunlara, hiç bakmayın radyolara. Yo, suratına bayağı... Bu kim lan? Kırmızı olan geldi. Sen o kırmızı olanı öldürecektin. Kaç, kaçırdın ya sen onu orada. İki kişi de alıyorlar şimdi sana. Tek tek alsalar alırdı bu arada. O siyah televizyon da. Şu radyo olan bayağı güçlü ya. Kaç bölümdür şunu in... Ya. Jumpscare yedik. Bu kim? Sonunda biri bizi tuttu. Neyse. Kaç dakika kalmış bakayım. Bu ne, helikopterli tuvalet. Ateşlerin içine attı. Tek yakaladılar bizim kamerayı. Okey diyor. Şeyle saldırıyor. Bak yine bunun adını hatırlamıyorum ya. Tekme falan atıyor bak. Sifonunu çekti bak, elinde silah da var. Kamerayı iyi yaptı. Üç kişi oldular şimdi. Niye patlıyor oğlum? Bunların içinde silah falan mı var? Bu ne oğlum? Testereli bir şey geldi. Komple testere. Az önce bir tane daha testere de vardı. O arkasından çıkartıyordu ama. Bu seferki büyük bir testere. Neyse. Ne oldu, ölmüşüz? Yo, bayılmışız. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım, neyse.
Kamera ölmüş. Bu sefer böyle yapıyor. Bunun da tek emotu şu. Şöyle şey yapabiliyor ancak. Bu ne oğlum? İyice saçmalamaya başladı da bu bir şey oldu. Kadın televizyon geldi. Bu ne yapıyor? Bu, bu sefer normali mor ışık atıyor. Bu turuncu ışık attı. Hadi bakalım. Bu ne? Ha, bu az önceki işte. Komple testere olan. Bunun kafasını uçurdu oğlum. Aa, bak bunun özelliği iyiymiş. Kafasını uçuruyor, sifonu falan çekebiliyor öyle. Çaktırmadan uçursan o büyüğün de sifonunu çek. Ama fark ediyor. Dön döne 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 arkasına dönmüştü bir ara. Bu sefer ne oluyor? Bu, bu surat ne oğlum? Hayırdır lan? Burası neresi abi? Bak şöyle siyah oluyorlar ya, ölüyorlar zannettim ben de, ışınlanıyorlarmış. Laboratuvar gibi bir yerdeler. Bunlar bu mekanda yaşıyorlar galiba. Evlerini gösterdiler herhalde bize. Bir şey olmuş galiba, alarm tarzında bir şey çalıyor. Bir şeyden kaçıyor kameralar. Bak şey, üstünü basmışlar laboratuvarlarına. Ya da evlerine, her neyse. Tuvaletler basmış. Şu helikopterli olan da basmış bak. Eşek. Şey nerede ya? Boss yok muydu bizde abi? Hepsi öldü mü? Kameralarda. Bizde diyorum. E var var. Boss var işte. Bak indiriyor hepsini. Bu yeni boss galiba. Bunu görmemiştik. Bak çekişli bir şey. Tor, Tor Yançer. E arkalandın abi. Bu da direkt ilk bölümden gitmezse. Yo, ateş işlemedi. Bak iki katını attı. İki kat mavi ateş attı. Yine yukarıdan yedi bir tane. Salın şu adamı Allah aşkına. elli kişi aldınız. Bak bunu da tuttu, yere vurdu. Kazandılar. Seni de iki güne, iki güne diyorum. İki bölüme bunu da indirirler. Bir şey oluyor. Bak şehir yanmış. Uçuyor bizimki lan. Nasıl uçuyor? Uzaktan vuruyor millete. Bu arada ilk defa izliyorum kesinlikle. Zaten ne olduğunu bile bilmiyorum. Bu ne lan? E, ateş attı. Bu boss olan. Boss olan. Uçuyor sandık da bayağı büyük boy, boyu var ya. Ondan uçuyor gibi gözüküyor. Bu ne? Şu askerli olan galiba. Yo, o değil. Şehre attı. Üstüne de ateş etti. Aferin. Bu yüz bölüme kadar sürer mi sizce? Bu ne lan? Jumpscare yedik. Ölmemiş. Bu ateşi de zaten yok yok oldu zaten. Sen bir de sifonunu çek emin olmak için. Tamam, aferin. İyi yaptın.
Bu ne? Küçük kamera. Kamera küçük değil aslında. Benim boyum falan var. Benim boyum kadar boyu vardır da. Şu boss büyük. Bu sefer ne oluyor? Bir tane kamera ölmüş. Kolu kopmuş bunun da. Bu ne? Kasap kameraman. Kameraman diyorum, tuvalet. Yavaş abi yavaş. Helikopterli olan geldi. elli tane helikopterli olan var da. Boss geldi arkadan, bizim boss. Kamerada boss. Bu helikopterli olan tuvalet değilmiş oğlum. Bu da şeydenmiş, bizdenmiş. Bizimkiler de taklit etmiş, helikopter yapmış.
Herkesi serinleten Migros lezzetleri Migros'a geldi.
Bu arada bak abone olmayı unutma ha.
Oh, iyi geldi.
Bu ne lan? Kız kamera herhalde. Küçük tuvaletler zaten, bunlar zaten bir olayı kalmadı zaten bunların. Bir olayı kalmadığı için de elli tane büyük boss getirecek, saçmalayacak. Al işte büyük geldi diyecektim de helikopterliymiş bu da. Farklı bir şey yok bu bölümde de. Okey. Okey. Şu an ben pek neden bu kadar trend olduğunu anlayamadım. Çok da bir olayı yokmuş. Belki son bölümlere göre bir şey olur. Patlatıyor yine. Full savaşlı geçiyor bütün bölümler. Başka bir olayı yok mu bunun be abi? Öldürmüş bir tane radyo adam. Bu ne oğlum? Farklı bir tuvalet geldi. Bu ne? Bu bizden olan kameraman, çekişli olan. Radyo, kamera, televizyon, her neyse. Bunun ne olduğunu ben hala anlayamadım da bu kamera galiba. Ne oluyor? Bu farklı bir kamera. Yok bu silah. Ha, büyük olan kırmızıyı iyi yapmaya çalışacaklar galiba burada. O hani kendi taraflarına çeken şey silah. Bakalım. Ne oluyor? Bu telefonla oynuyor arkada. Tuvaletleri kovuluyorlar. Ne oldu? Buraya, orayı gösteriyor. Sen yap abi. Sen niye adama şey yaptırıyorsun? Bu ne? Tuvaletler de mi yok? Toka... Sevdin abi, niye vuruyorsun? Neyse bu tuvaletler zaten kötü. Bu ne? Bunu da öldürdüler. Sifonunu çekti. Bu yeni kameraman galiba. Bu da öldü. Yok yeni değilmiş. Öldüyse yeni değildir zaten. Silahlarını mı? Yo, hızlı olan geldi. Bak sinirlendi. Bu ne lan? Ha, yakaladı. Hızlı olanı durdurdu. Random döndü böyle rastgele. İlla ki denk geldi zaten hızlı olana. Bu ne lan? Optimus Prime olmuş. La bırak adam da sarılsaydı be. Ne ışınlanıyorsun hemen terbiyesiz. Üzüldü. Üzüldü.
Hmm, bu sefer ne oluyor? Tankla gidiyorlar tuvaletlere herhalde dalmaya. Bu helikopterler zaten artık basitleşti. Bunlar bug'ını buldular, her şeyini indiriyorlar direkt takır takır. Büyük tuvaletler. Üstüne bir tane sıktı bak, yumruğu da geçirdi. Arkadan bir tane daha vurdu buna birisi. Arkada da biri var. Kim var? Bunlar ne lan? Kamera yine bunlar da yine saldırıyorlar, çözemedim. Bu kim? Orada biri uçuyordu. O da helikopterli galiba. Evet abi, ne oluyor? Full rastgele ışın atıyorlar. Bu boss mu? Yo, bu zombi. Zombi lan. İskeletli bir şeye gelmiş. E, iskeletmiş aynen. Bunu direkt indirdi ya. İlk bölümden öldü adam. Değişik. Yarısını zehirledi. Ağzından bir şey attı.